Bizimkisi bugün biraz doğa gezintisi gibi oldu açık söylemek gerekirse. Bir iki fermaya girdik. 2-3 tane fermaya girdik ama kuşlar inanılmaz huylu. Büyük bir ihtimalle daha köpek fermaya bile girmeden önce onun geldiğini hissedip kalkıyorlar, gidiyorlar. Ya bayağı sabitlendi hayvan, sanki orada kuş varmış gibi gerçekten de ama yok, bugün kuş kaldıramadık. Hiç uçuramadık kuşları. Doğa gezintisi gibi oldu. Yalnız doğada gezerken de şöyle hemen arkamda bakın gördüğünüz ağaçta böyle çam ağaçlarını kazımışlar. Birçok çam ağacını. Büyük bir ihtimalle bu bölüm kesilecek ve buradan son ürünlerin alınması için orman izin vermiş ki bu bölüme. Çünkü yolun karşı tarafındaki ağaçlarda mesela bu yok. Sadece burada var bunlar. Sıyırmışlar. Çamın reçinelerini aldılar herhalde. Öyle tahmin ediyoruz. Biz de gezdik dolaştık. Şimdi dönüyoruz arabaya doğru. Yavaş yavaş. Ve bu sezonun son avı bitiriyoruz artık. Sezon kapanıyor. Bundan sonra bir dahaki senenin bekleyeceğiz. Büyük bir heyecanla. Bu arada belki bir yavru köpek ediniriz. Onu yetiştiririz seneye. Onu ava sokarız diye düşünüyoruz. Biz bundan sonra artık şeylere, balık avına. Allah'tan Yalova bu anlamda çok bir yer, şanslı bir yer. Deniz kenarında da oturduğumuz için çok çabuk denize ulaşabiliyoruz. Bundan sonra ufak ufak artık balık videoları atmaya başlayacağız. Havada birazcık daha ısınır ısınmaz, su birazcık daha ısınır ısınmaz da doğruca zıpkın avlarına başlayacağız. Bundan sonra gelecek olan videolar öyle, öyle olacak ama ilk gelecek video herhalde güzel bir size çulluk yemeğiyle ilgili bir video hazırlamayı düşünüyoruz. Evimizde duran çulluklardan bir kısmından size görmeniz için bir kremalı mantar soslu çulluk yemeği yapmayı düşünüyoruz. Onun videosunu atarız herhalde bundan sonra. Hepiniz sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüze göre olsun. Eğer çantanızda bitirdiğiniz bu pet şişelerin sırtınızda, çantanızda, doğada gezerken, av yaparken çok yer kapladığını düşünüyorsanız, bunları yere atıyorsanız yazık derim. Ve ben birçok yerde bunları görüyorum. Hep yerlerde pet şişeler var. Bunu eve götürmenin en kolay yolu şöyle. Bunu alıyorsunuz. Açıkken şöyle bastırıyorsunuz. Böyle küçültüp ondan sonra şöyle kapağını kapatıyorsunuz. İşte bütün bu kadar oluyor. Bunu da cebinize koyarsınız. Arabanıza geldiğinizde bir çöp poşetinin içine koyarsınız. Ondan sonra da çöpe atarsınız. Doğada ve sokakta nerede olursa olsun bunları atmayın kardeşim, bırakmayın.
Değil mi Şila? Bunları atmasınlar değil mi kızım benim? He? <laughs> Hay. Güzel kızım. Evet, Şila karnını doyuruyor. Şimdi suyunu da verelim hayvanın. Şila. Bak kızacağım şimdi sana, o olacak ha. Yapma kızım. Eşim o kadar gezdi dolaştı ormanda benle beraber, bir tane mantara denk gelmedi. Avı bitirdik. Arabanın yanına geldik ki bu çam iğnelerin altında mantarı buldu. Aradığı mantarı. Neydi? Civciv ayağı mıydı bunlar?
Civciv ayağı bak. Şu boy ideal aslında.
Ha, güzellermiş.
Zamanı geçti ama.
Olsun. Çıkıyor mu hala altından kaldırdıkça yine?
Bakacağım şimdi.
Ama kitapta da öyle diyor zaten bildiğim kadarıyla. Bir bölgede bulduğun zaman sağında solunda her yerinde var diyor, değil mi?
Çökün aynen. Ama şey zamanı geçtiği için biraz.
Yani olsun, gene de taze taze yeni toplandığı için şey yani. Yenir gene. Çay suyunu koydum.
Tamam.
Oh Şila Hanım. Ya işte böyle yatacaksınız ne güzel.
Bugün şeyini alamadım içinden. İşte. Tamam. Sana göre bir şey değil o. Hayır.
Güzelliğe baksana.